Arkadaşlar selamlar. Sorularımızla birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyurun başlayalım. Noun clause nasıl çözülür? Ne işimize yarayacak? Şimdi bir kere zaten YDS'de veya YDT'de bunun net sorusu karşına gelmiyor. Ama YÖKDİL'in 20. sorusunda size relative clause'la noun clause arasındaki farkı sorabilirler. Şöyle düşünün. Siz eğer ki bir noun clause yapısını görüyorsanız, yani bir noun clause soruda varsa mutlaka çevirisini yapmanız gerekir. Çevirisi yapılır noun clause. Cevabı da öyle bulunur daha doğrusu. Yani işte how diyor, nasıl, who diyor, kim. Noun clause yapıların çevirisi yapılır. Ama relative clause'da bu mesela metin okurken de çok önemli. Relative clause'da çeviri yapmıyoruz. Olan falan diye söylüyorduk, hatırlayın. Çeviri yapılmaz. Dolayısıyla bir yapının noun clause mu relative clause mu olduğunu anlamak için bir çeviri yöntemine gidebiliriz. Onun da öncesinde relative clause'u hatırlarsanız ki arkadaşlar, relative clause dediğimiz şey sıfat fiil. Yani bir ismin nitelemesi lazım. Yani boşluğun öncesinde bir isim veya virgül olması lazım. Niteleyeceği bir şey olması gerekiyor. Ancak noun clause'da bu şekilde boşluğun öncesinde fiillerin çok devam ettiğini görürüz. Tabi bu bir yöntemdir. Her zaman %100 tutacak diye bir şey yok ama buna çok dikkat edebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız biz bu soruları çözerken? Tamamen anlam bilgisine göre çözeceğiz. Okuduğumuzu anlayacağız. Başka bir yolu yok. Ne diyor bakalım? There are many puzzles. Yani çok fazla puzzle var dünyamızda. Bugün dünyamızda çok fazla puzzle var. And the one of the obvious puzzles. Yani bu en belirgin, en belli, en açık puzzle'lardan biri is scientists do not completely know. Yani bilim insanlarının tam olarak bilmediği puzzle'lardan biri şudur. Neymiş peki bu? Animals find their way. Hayvanların yolunu nasıl bulduğu mu? Wherever, nerede olursa olsun, nerede bulursa bulsun mu? Kim bulursa, hayvanlar kim bulursa, kimin bulursa bulması değil. Cevap how olarak gelecektir burada. Hayvanların nasıl yollarını bulduklarını tamamen bilmemeleri en böyle belirgin puzzle'lardan bir tanesiymiş. Onu söylüyor bize. Dolayısıyla cevap A seçeneği gelir. Diyor ki arkeologlar take a look at, bir bakarlarmış, bir bakış atarlarmış. People lived before writing was invented. Diyor ki Arkeologlar bir şeye bakıyorlar. Neye? İnsanların yazı icat edilmeden önce ne yaşadığını, nasıl yaşadı? Bak, nasıl yaşadı olabilir. Nerede yaşadı olabilir. Yaşamaları olmaz. Hangi yaşamı, bu da olmaz. Şimdi how veya where bizim burada ilk yapımız. Çünkü nasıl yaşadıkları veya nerede yaşadıkları ikisi de olabilir. Ondan sonra onlar diyor inceliyorlarmış. Neyi inceliyorlar peki? Their daily lives. Günlük yaşamlarını inceliyorlarmış. Ve they left behind. Arkada bıraktıklarını. Nasıl arkada bıraktıkları mı? Yoksa ne bıraktıklarını mı? Burada ne bıraktıkları daha mantıklı oluyor. Çünkü zaten Bursa'yla da oturtalım hemen. Niye bakıyorlarmış? İnsanların yazı icat edilmeden önce nasıl yaşadığını inceliyorlar ve arkalarında ne bıraktıklarına bakıyorlarmış. Dolayısıyla cevap Bursa. Nasıl bıraktıkları değil, ne bıraktıkları. Çok fazla teori olduğunu söylüyor bize. Neydi peki? Ne hakkında bir teori varmış? So many airplanes and ships have disappeared. Yani çok fazla gemi veyahut uçak ortadan kaybolmuş Bermuda Şeytan Üçgeni'nde. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde çok fazla uçak kaybolmuş. Şimdi baktığımız zaman buraya ne hakkında teori olabilir? Whom, kimin, which, hangi, why, neden, whatever, ne olursa olsun, wherever, neresi olursa olsun. Burada en mantıklısı ne gibi geliyor? Why. Neden bunların çok fazla geminin veyahut da uçağın kaybolduğuna dair çok fazla da teori varmış. Neden kaybolduğuna dair. Dolayısıyla cevap C seçeneği gelir. Bakalım burada ne diyor bize? More than a decade ago, yani bir 10 yıldan fazla süre önce astronomerlar ne yapmış? Fark etmiş. Neye dayanarak peki? Based on e dayanmakta, hatırlayın. E dayanarak observation'lara, gözlemlere, neyle peki? NASA'nın Kepler yani teleskobuyla. Peki ne fark etmişler? Planets in other systems, diğer sistemlerdeki gezegenler usually resemble their respective neighbors in the size and mass diyor ki. Kütle olarak ve boyut olarak onların komşularını andırdıklarını söylüyor bize. Peki tamam. Ne gezegenler olur mu? Olmaz. Nerede gezegenler? Olmaz. Neden gezegenler? Kimin gezegenler? Olmaz. Burada cevabım that olarak gelecektir. Neden? Biliyor musunuz? Çünkü buradaki that şunu diyor aslında. Bak, şuradan itibaren silelim. Şöyle ben size göstereyim neden that olduğunu. Aslında şurası ek yapı. Bu yani cümlede yok normalde. Dolayısıyla virgülleri de yok.
Notice that. Şunu fark etti diye söylüyor. Aslında bunun orijinali bu. Sadece oraya iki tane virgül koyarak ne yapıyoruz? Bir işi gıcıklaştırmaya çalışıyoruz. Yoksa ara cümle zaten eğer ki şunu dediyseniz bu soruyu çözerken ya virgül arkasından that gelmez işte falan dediyseniz yanlış bir bilgi arkadaşlar. Ara sözlerin arkasından that gelebilir. Devam. We carried out a study of farming and herding. Yani diyor ki bize, biz diyor bir ne yaptık? Araştırma yaptık. Ne araştırması yapmışız peki? Çiftçilik ve hayvancılık. Neredeki işte bu sınır bölgelerindeki şeylerin, kabilelerin ne yapmışız? Araştırmasını yapmışız. Peki tamam, iyi hoş. To uncover, açığa çıkarmak için. Neyi? Faktörleri. Nasıl faktörler peki? Onu seçeceğim ben. Şimdi burayı çeviri yapmam lazım ya. Hemen çevirisine bakalım. Hangi faktörlerin? Faktörlerin direkt bu kendisi zaten. Whether ıpıpmadığı, why neden, if gene aynı whether gibi kullanılan yapı burada. Peki hocam hangi faktörlerin belirlediğini, determine ettiğini belirlemek oldu mu? Oldu. Sanki which olabilir. That hangi faktörlerin demiştik ya which'te. That'i koyarsam faktörlerin belirlediği, bu kadar. Herhangi bir çevirisi yok. Normal isim cümlesi haline getiriyor. Belirleyip belirlememeleri olabilir. Kalsın. Why neden? If de aynı şekilde. Şimdi baktığımız zaman buraya en güzeli which gibi geliyor ama devam edelim. Arkasından bakalım şimdi. Ondan sonra da who works the hardest? Şimdi o zaman şöyle olur. A'yı seçersem eğer ve güzel olur. Bunlar araştırma yapıyorlar. Biz yapıyoruz yani. Ne yapmak için? Açığa çıkarmak için. Neyi? Hangi faktörlerin en çok çalışanı belirlediğini açığa çıkartıyoruz. Peki who burada kullanılabilir mi? Evet kullanılıyor. Who works the hardest? En çok kim çalışıyor onu belirlemeye çalışıyoruz. Olur mu? Olur. Gene burada whom var. Whom'la alakalı who'yla birbiri yerine kullanıldığını çok görürüz. Öyle artık İngilizce'de zaten whom öldü ölecek yani. Whom'un çok böyle kullanıldığı alan olmuyor. Ama burada zaten hani relative clause'da da vardı ya, arkasından özne gelir, fiil gelir gibi olaylar. Ona bakabilirsiniz. Şimdi burada whom'dan bir tık uzaklaştık. Çünkü neden? İlk taraftan that factors, yani hangi faktörler? Yok ki. Bursa'nın ilk tarafından dolayı elemem lazım o zaman. Ceyhan'da kimin olmaz. When ne zaman, the fact that gene aynı şekilde isim cümlesi haline getiriyor bunu. Dolayısıyla buradan cevabım A seçeneği gelir. Ne yapmak? Faktörler. Şimdi hemen tam çevirisini vereyim size. Şurayı birleştirelim. Yazalım ve tam çevirisini vereyim. Şurada which yazıyor. Şurada da who yazıyor. Ne yaptık? Biraz bir araştırma yaptık. Ne yapmak için? Açığa çıkarmak için. Neyi? Hangi faktörlerin esasen en çok çalışan kişiyi belirlediğini açığa çıkarmak için biz bir araştırma yaptık diye söylüyoruz.
Buraya bakalım. English is known for, İngilizce şununla bilinir. Neyle? Karışık gramer ile. Çok da karışık değil bence ama olsun. Karışık gramer ile bilinir. Bu da ki bu da ne yapalım? Leaving language learners puzzled. Bu da dil öğrenen kişilere kafasını karıştırıyormuş. About. Şunun hakkında. Ne hakkında? Noun clause'ları kullanma hakkında. Peki buradan bakalım. That whom. Whom olmaz. Neden, ne zaman? Neden ve ne zaman? Neden kullanıldı? Ne zaman kullanıldı? Olabilir mi? Olabilir. Dursun, daha iyisini bulalım, sen gidelim. Nasıl, kim? To olmaz. When and where. Ne zaman, nerede kullanacaklarını bilmiyorlar. Olur mu? Süper oldu. Whose, kimin? Bu da olmaz. Cevabım D seçeneği olarak karşıma gelmiş olur. Denizli içlerindeki en iyi seçenek. Devam. Investigators, şeyciler, sorgu neydi ya? Hani bir yer vardır, orayı inceleyen kişiler. Heh. Were determined to uncover. Gene aynı yapıyı kullanmışız burada. Tekrar tekrar söylemeyeceğim o zaman. Neyi? Gerçekleştiğini. As they knew. Çünkü biliyorlardı. That the truth held the key to solving the case. Yani burada gerçek aslında bu davayı çözmek için gereken anahtar olduğunu bildikleri için ne yapmışlar bunlar? Kararlılarmış. Çözmek için. Neyi çözmek için? What had happened? Ne olduğunu çözmek için, açığa çıkarmak için kararlılar. Whose, kimin olduğu? Who, kim oldu? Kim yaptı? Kim? Yok. If, yapıp yapmadı. Hayır. Whom, kimin? Olmaz. Cevap ne geldi? A seçeneği geldi. Ne olduğunu anlamak için, açığa çıkarmak için kararlılarmış. Dolayısıyla cevap da A seçeneği gelir. Burada ne demiş bize bakalım. Bir araştırma yapıldığından bahsediyor. To understand, anlamak için. Neyi anlamak için peki? Buna bakalım hemen. Belirli hayvanlar ne yapıyormuş? Göç ediyorlarmış. Göç etmek. During the winter, yani kış zamanında göç ediyorlarmış. Çünkü onların hayatta kalma stratejileri falan. Tamam peki. O arası bize lazım değil bu soruyu çözmek için en azından. Tamam bakalım şimdi 8'e hemen. Which, hangi belirli hayvanların şeyini anlamak için, göç ettiğini anlamak için. Who olmaz, kim. What, ne hayvanlar. Where, nerede hayvanlar. To where falan olsa belki kurtarırdı. How, nasıl hayvan olmaz. Buradan cevabım which olarak karşıma gelecek. Hangi bazı hayvanları diye söylüyoruz. Devam.
Yanlış yere gittim. No matter. Ne kadar olursa olsun gibi bir anlamı var no matter'ın. The advance, şimdi burada gelişmiş teknolojiden bahsediyor bize, değil mi? Gelişmiş teknoloji becomes haline gelirse gelsin. İnsan yaratıcılığı and imagination ve hayal gücü will always play, her zaman oynayacak, a crucial role in shaping its future. Diyor ki geleceğini şekillendirmede her zaman önemli bir rol oynayacak. Burada ne yapacağız? No matter how yapısına gitmek daha mantıklı. Yani ne kadar gelişirse gelişsin gibi bir yapı. Ne gelişirse gelişsin, nerede gelişirse gelişsin bunların hiçbiri tutmayacaktır. Nasıl gelişirse gelişsin tutmayacaktır. Cevap ne olacaktır? Ne kadar gelişirse gelişsin. Ne kadar yani. Bu inanılmaz gelişse de bize çok da lülü diye söylemiş. Devam. Ona bakalım şimdi. Diyor ki scientists in the field. He, neredeki? Biyoloji bölümündeki, alanındaki bilim insanları try to unravel, yani hayatın gerçeklerini açığa çıkarmaya çalışıyorlar. Delving into, dalıyorlarmış. Delve into, dalmak demek bu arada. Delve into, bir şeye dalmak. Makes organisms function. Diyor ki organizmaları function, işlevsel kılan, and thrive, ve hayatta tutan, in their respective environments, onların çevrelerinde onları hayatta tutan, geliştiren, serpilten veyahut da organizmaları işlevsel kılan şeye bakıyorlar. Olur mu? Olur. Whether ıpmadı. Kimin, kim, kim, bunların hiçbiri tutmaz. Cevap A seçeneği gelir. Organizmaları işlevsel kılan şeyin ne olduğuna dair ne yapıyorlarmış? Bunlar onlara dalıyorlarmış. Yani ona bakıyorlarmış aslında. Investigate ediyorlarmış. Figuring out. Çözmek. Neyi çözüyoruz peki burada? The conditions are too hot for people. İnsanlar için çok ağır mı? Çok sıcak mı yani? To safely conduct, güvenli bir şekilde yapmak için normal dışarıdaki aktiviteleri is trickier. Yani biraz daha böyle şeymiş. Beklenenden biraz daha karmaşık, biraz daha böyle kafa karıştırıcı gibi düşünebilirsiniz. Olduğundan daha kafa karıştırıcıdır. Peki bakalım şimdi. The fact that, koşulların olması gibi bir şey var. Bu çok tutmayacaktır. Çözmek, olmasını çözmek. Whatever, ne olursa olsun. Who, kim. Whom, kimin.
Gibi. Kimin derken kimle aslında biraz daha, değil mi? Weather ise ıpıpmadı. Yani koşulların çok sıcak olup olmadığını çözmek beklenenden daha karışık. Bu şekilde bir belirsizlik olduğunda biz genellikle weather yapısına çok gideriz arkadaşlar. Belirsizlik var çünkü burada. Yani koşullar çok sıcak mı değil mi onu bilmiyorlarmışız. Sıcak olup olmadığını çözmek normalden daha kafa karıştırıcıymış. Bir interview'da, yani şeyde, röportajda Professor tells us, bize şunu söylüyor. Modern çalışma yeri got so bad. Bu kadar kötü oldu. Şimdi bu kadar kötü olduğunu söylüyor olabilir. Nasıl bu kadar kötü hale geldiğini söylüyor olabilir. Weather kötü hale gelmediğini söylüyor ve sen onun hakkında bir şeyler, ne zaman bir şey yapabilirsin? Olmaz. Who, yani modern iş yeri kim olmaz. Kimle olmaz. Şimdi burada A veya B olacak. Devamına bakıyorum. And diyor. Ve sen ne yapabilirsin onun hakkında olur. Hangi yapabilirsin olmaz. Cevap Bursa. Yani nasıl bu kadar kötü hale geldi ve sen bunun hakkında ne yapabilirsin diye söylüyor. Dolayısıyla cevabım da Bursa seçeneği olarak karşıma gelir. Evet arkadaşlar, bu testimiz de burada bitti. Bir sonraki testte görüşürük. Hoşçakalın.